Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ruveyda. Ve hiye erba'atu enva'in. Dört şekilde karşımıza çıkar ruveyda kelimesi. Bir, İsmu fi'li emrin. Bünyesinde emir manası bulunan bir isim fiil olarak. Bu bir mana temehhel, süre tanı, zaman ver anlamına gelir. Ve zalike iza ca'a ba'dehu harful hitabi ka. Kaf şeyinde e, temehhel, özür dilerim, e, ağırdan al, yavaş davran anlamında e, bu manaya gelir. Kendisine kaf harfi birleşirse. Örnek, ruveydeke ya ahi, kardeşim yavaş ol, kardeşim ağırdan al, acele etme manası katar. İkincisi, sıfat olarak karşımıza çıkar. Bir mane bati, yavaş anlamına gelir ve zalike iza ca'a kableha nekira. Kendisinden önce nekira bir isim gelmişse o nekira isme sıfat olarak gelir. Örnek, sirtu yürüdüm, seyran ruveyda, yavaş bir yürüyüşle yürüdüm. Şimdi sirtu fiilinin mef'ulü mutlakı olan seyran nekira kelimesine ne olmuş? Sıfat olarak gelmiş dikkat ederseniz ve oradaki o seyrin, yürüyüşün nasıl olduğunu bize sıfat olarak açıyor, açıklıyor. Hızlı yürüdüm diye, diye, diyebilirdik. Sirtu seyran seri'an da diyebilirdik. Mutavassıtan orta hızla da yürüdüm diyebilirdim ama burada ruveyda dediğimde ne yapmış? Sıfat olarak o nekra kelimeye getirmişim ve ruveyda onun o yürüyüşün nasıllığını bana izah etmiş oldu. Sirtu yürüdüm, seyran ruveyda yavaş bir yürüyüşle yürüdüm. Yine hal olarak cümlede görev alabilir. Halun mansubun ye'ti bi ma'ne bi şeklin bati'in. Nasıl sorusunun cevabı olarak cümlede yer alır, hal olur, mansup olur ve bir yavaş bir şekilde manası katar. Ve zalike iza caat kablehu ma'rifetun. Bu da kendisinden önce marife bir kelime gelme şartıyla söz konusu olur. Mesela Sara yürüdü, el cundu ordu. Nasıl? Ruveyda yavaş yavaş yürüdü, ağır ağır yürüdü. Yani zaten ordunun hızlı yürümesi çok da beklenen bir durum değil. Yine mef'ul mutlak olarak gelebilir. Bir ma'na mehlen, yavaş manası katar ve zalike fi mevdi'ayni, bu da iki durumda olur. Bir, el mevdi'ul evvel iza kânet munevveneten, bu tenvinli geldiğinde o. Mesela ayetten örnek Bismillahirrahmanirrahim. Femehhil süre tanı, el kafirine kafirlere, emhil mühlet ver, hum onlara, ruveyda azıcık. Burada ruveyda kökeni aynı olduğu için ister if'al babından emir olan emhile, ister tef'il babından aynı kökten tef'il babından emir olan mehhile, her ikisine de gelmeye müsaittir. Bazen bir mef'ul mutlak kendisinden önce gelen birden fazla fiili ne yapabilir? Ee, şey yapabilir, temsil edebilir. Burada da mehil ve emhil her iki fiil de aynı kökten olunca ve ruveyde ile Mana ilişkisi bulununca mef'ul mutlak olan ruveyda her ikisine de döner. Yani onlara az bir süre ver, zaman tanı manası katar. El mevdu'u sani, ikinci durum, ikinci konum şudur. İzâ câ'a ba'deha muzafun ileyh. Eğer kendisinden sonra bir muzafun ileyh gelirse yine mef'ul mutlak olur. Örnek Ruveyde Halid'in, Halid'in yavaşlığında. Şimdi dese ki e, temehhele ağırdan aldı. Ahmedu Ahmet, Ruveyde Halid'in, Halid'in yavaşlığında işi ağırdan aldı, ağırdan sattı, yavaşça yaptı. Orada fiilin nasıl yapıldığına yönelik bir e, şey kattığı için hani mef'ul mutlaklar ya fiilin türünü ifade eder, nasıl olduğunu ifade eder, ya kaç defa olduğunu ifade eder ya da manada pekiştirme. Ya Halid gibi yavaş davrandı anlamı katar, yani adeta onun gibi anlamı katar. Şimdi burada da Ruveyda Halid'in derken artık Halid demek ki o toplumda yavaşlığıyla bilinen bir insan, onu ifade etmiş olur. Aslında ben bunu keşke Arif'in yazsaymışım. Bizim Arif diye bir hizmetlimiz var. Allah selamet versin. Adam tembellik için yaratılmış, yani fıtraten acayip bir şey. Keşke Halid'in değil de Arif'in deseydik. Bizim bu bölgede hakikaten Arif tembelliğiyle, yavaş davranışıyla meşhurdur. Rayse. Zarfu zemanin. Arkadaşlar bu rayse aslında rase, yerisu fiilinin mastarıdır. Rayse. Ee, bu normal şey gibi, ruveyda gibi yavaş davranmak, ağırdan almak, e, hantal davranmak anlamlarına gelir. Ama rayse aynı zamanda bir edattır. Ee, daha doğrusu zarf-ı zaman olarak cümlede gelir. Tıpkı hatta gibi yinceye kadar anlamı katar. Yinceye kadar anlamı katar e, kelime. Pardon bir saniye. Ay ay. Ee, gençler size bir Arap atasözü söyleyeyim fırsattan istifade. Bazı insanlar vardır. İnsanın hayatına girerler ve beladan, pislikten başka bir şey getirmezler. Sürekli yüzünüzün yumuşaklığı sebebiyle onlardan size hep bela, pislik, sıkıntı ulaşır durur. Ben bununla ilgili cidden bir ömür boyu sıkıntı çektim durdum. Acizane size tavsiyem, kendim beceremesem de yeri geldiğinde hayır demeyi bilin ve becerin. Onu yapın ki kalan ne dünya ne ahiret hayatınız huzursuz olmasın. Araplar bir atasözünde diyorlar ki babun ye'ti minhur rih sudde vestarih. Bir kapıdan ki kötü kokular geliyorsa ört ve kurtul. O kapıyı kapa ve kurtul. Yani hayatındaki o safhayı yok et, ortadan kaldır, sil ve kurtul. Ee, siz de bunu yapın, hakikaten yapın. <sighs> Neyse. Ya Allah ya Fettah. Yine, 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 yine.
Dedim ya az önce beni haklı çıkarmak için işte telefon susmuyor, üst üste geliyor. Dört tane küçük çocuğun hatırına yok da diyemiyoruz. Çekiyoruz sıkıntımızı. Neyse, rayse hatta gibi yinceye kadar anlamı katar. Kendisinden sonra bir fiil cümlesi gelir. O fiil cümlesinin fiili mazi de olabilir, muzari de olabilir. Her ikisine de uygundur. Rayse kelimesi zarfu zamanin, zaman zarfı olup gayri mutasarrifin çekimsizdir. La yekunu illa zarfen, cümlede sadece zarf olarak gelir. Mansubun bil fethati, sonundaki fetha ile mansuptur. Te'ti ba'dehu cümletun fi'liyetun, kendisinden sonra bir fiil cümlesi gelir ki bunun fiili fi'luha madin ev mudari', mazi veya muzari olabilir. Her iki vecihde caizdir. Örnek: intazartu bekledim, Zeyden Zeyd'i bekledim, rayse yinceye kadar, ketebe yazıncaya kadar, vazifetehu ödevini yazıncaya kadar bekledim. İntazartu bekledim, Zeyden Zeyd'i, rayse yinceye kadar, yektubu yazıncaya kadar, vazifetehu görevini. Şimdi burada dikkat ederseniz birincide ketebe verdik, ikincide yektubu verdik. Hani şurada söylediğimizi ikisini birden görün diye. Bir diğer hatırlatmam gereken şey, bunun mana yönünden kardeşi olan hatta muzari fiilin sonunu nasbederken, şimdi burada rayse değil hatta kullansaydım, e, hatta yektube onu mansuplaştırırdı. Ama rayse amil değildir. Manasını cümleye katar ama önüne dahil olduğu muzari fiilin harekesinde herhangi bir değişikliğe yol açmaz ve bunu merfu olarak kalmaya devam eder. Harekesine müdahale etmez. Ee, Raysema bir önceki raysenin may masdariye ile birleşmiş hali. Murakkebetun min zarfi zamani rayse, zaman zarfı olan rayse ile mel masdariye, mastar masının birleşmesiyle oluşmuştur. Örnek ibqa kal, mekaneke yerinde. Arkadaşlar bunu fi mekanike şeklinde de söyleyebilirdim. Nasıl ki iclis mekanek, iclis fi mekanik, her ikisi de kullanılır. Fi harfi ceri olsa da olur, olmasa da olur. Her iki vecih de caizdir. İbka kal, mekanek yerinde kal. Raysema erci'u, ben dönünceye kadar. Erci'u fiili e, fi'lun muzari'un merfu'un biddammeti zahira, dikkat ederseniz merfuydu. E, Raysema etki etti mi? Hayır etmedi. Zerre kadar harekesine müdahale etmedi. Edemeyecek. Zaten öyle bir kabiliyeti yoktu. Hemen yeni harfe geçiyor sanırım. Evet, sayfa boşluğu ondan dolayı. Harfu za. Za harfi. Zade fiili. Bu leha selasetu maanin, üç farklı manada kullanılır. Bir, fi'lun lazımun. Lazım fiil olup la ye'huzu mef'ulen bihi, herhangi bir nesne almaz. Bi ma'na kesura, çok oldu anlamına gelir. Çok oldu, arttı anlamına gelir. Örnek: zade arttı, ma'u suyu, en nehri, nehrin suyu arttı. İki, fi'lun müteaddin ila mef'ulin vahidin, tek bir nesne alan, ila mef'ulin vahidin, tek bir nesneye geçen, tek bir nesneye etki eden fiil olarak e, kullanılır ki bir mana eksera, çoğalttı diye tercüme ederiz biz bunu. Örnek: zade arttırdı, çoğalttı, et-taciru tacir, bidaatehu ticari malını, bidaatun bedai'u günlük hayatta çok karşınıza çıkar. Tacir malını artırdı derken, çoğalttı derken dikkat ederseniz tek bir nesne almış, bidaatehu şeklinde karşımızda duruyor. Yine fi'lun müteaddin ila mef'uleyni. Bir de aynı zade iki mef'ulun bih, iki nesne alır ki bu durumda e'ta verdi manasına gelir. E'ta verdi. Kime verdi, ne verdi? İki sorunun da cevabı, karşılığı vardır. Dolayısıyla iki nesne alır. Ayetten örnek: Bismillahirrahmanirrahim. Ve emmellezine fi kulubihim maradun, ve emme gelince ellezine o kişilere ki fi kulubihim kalplerinde vardır maradun bir hastalık. Kalplerinde bir hastalık, küfür, şirk hastalığı bulunanlara gelince fezadehum onlara kattı, verdi. Ricsen ila ricsihim. Bak, birinci nesne hum, o kalbi hasta, müşrik, kafirler. Allah onlara verdi. Ne? Ricsen ila ricsihim ya da Kur'an'ın inişi onlara verdi. Ne verdi? Ricsen ila ricsihim. Onların pisliğine pislik kattı. Pisliğine pislik ekledi. Burada dikkat ederseniz birinci nesne hum, ikincisi ricsen olmak üzere iki tane nesne almış ve burada zade fiili e'ata verdi, kattı, ekledi, damme manalarında kullanılmış. Gelelim zale. Zale yezulu zevalun. Yok olmak, ortadan kalkmak anlamlarında klasik bir fiil olmakla beraber mazale ya da lazale şeklinde menfi geldiğinde farklı nakıs fiil olarak adlandırılıyor. Şimdi onun türlerini görelim. Ve hiye nev'ani, iki çeşit zale vardır. Birincisi fi'lun madin, mazi fiil olup nakisun, nakıstır. Nakıs derken burada min ehavati kâne, kâne ve kardeşlerini kastediyoruz. Yani bir isim ve bir haber almaya muhtaç olan e, zale fiili. Yedhulu alel cümletil ismiyeti, bu e, diğer kâne ve kardeşleri gibi isim cümlelerinin başına gelir, onlara dahil olur ve yufidu ifade eder el istimrariyete süreklilik ve mulazemetel ismi lil haberi ve ismin kendisine isim edindiği e, kelimenin habere muhtaç oluşunu ifade eder. Yani sadece kâne Halidun, Halid oldu, ne oldu? Cümle eksik kalıyor, yetmiyor değil mi? E, mazale Halidun, Halid hala daha, ne?
Bir habere ihtiyacı var. İsim tek başına yetmiyor. Halbuki e, zale Halidun desek tek başına zale Halidun, Halid yok oldu, ortadan kayboldu, gizlendi. Tamam, bunun bir anlamı var, bir mantığı var. E, normal fiil olarak kullandı. Ama nakıs fiil olduğunda aynı zamanda hem isme hem habere ihtiyacı vardır. Feyerfa'ul isme, diğer kâne ve kardeşleri gibi o da kendi ismini merfulaştırır ve yensibul habera, haberinde ne yapar? Mansuplaştırır. Ve yecibu gerekir en yusbeka bi nefyin, kendisinden önce bir olumsuzluk harfinin ma veya la'nın bulunması icap eder. Hemen ayetten örnek Bismillahirrahmanirrahim. Fema zalet, hala daha tilke da'vahum, onların bu yalvarışları, seslenişleri devam etti, çağrıları. Ne zamana kadar? Hatta cealnahum, biz kendilerini kılıncaya kadar, hasiden biçilmiş ekinlere ya da hamidine, e, sönmüş ateşe döndürünceye kadar onların bu bağırışları, seslenişleri, yalvarmaları ne yapar? Devam eder demiş. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Hayırlısı inşallah. Ayeti tercüme etmiş miydik bilmiyorum ama bir daha yapayım. Fema zalet, hala daha tilke bu davahum, seslenişleri, feryadı figanları devam eder. Ne zamana kadar? Hatta yinceye kadar, cealnahum, biz onları kılıncaya, dönüştürünceye kadar, hasiden biçilmiş ekin, hasad edilmiş ekin ya da hamidin. Bu hamede yahmudu humudun, ateşin kendiliğinden sönmesi. Biz onları sönmüş ateşe ya da biçilmiş ekine döndürünceye kadar onların bu feryadı figanları sürer, devam eder. Ayet-i kerimede dikkat ederseniz kendisinden önce bir olumsuzluk harfi gelmeli demişti. Gelmiş. Ondan sonra tilke onun ismidir. E, ismu işarettir ve zaletin ismidir. Burada haberi açık bir isim olarak gelmediğinden ne oldu? Mansup bir şekilde karşımıza çıkmadı. Buradaki cümle bütün halinde fiil cümlesi mahallen mansup e, haberu mazale olur. Yine bu tam fiil olarak karşımıza çıkar. Fi'lun tam, yani leyse nakısan, kâne ve kardeşlerinden olmayan tam fiil olarak normal zale yok oldu, eridi, ortadan kalktı, yezulu yok oluyor, gizlendi. Ondan sonra anlamlarına gelen gizlendi, gözden kayboldu, uzaklaştı e, manalarına gelen zale, yezulu, zevalun. Allah zeval vermesin, yani yokluk vermesin, bela afet vermesin. Biz o kelimeyi zaten kullanıyoruz. Bir mana ihtefa, gizlendi, ev ibteade ya da uzaklaştı manalarında ki tek bu ikisiyle değil. Yani benim az önce saydığım manalarda bünyesinde var. Bismillah.
Ayetten örnek. Ve kad mekaru mekrahum. Ve kad mekeru tuzaklar kurdular. Mekrahum. Kendi tuzaklarını kurdular. Halbuki ve indallahi mekruhum. Burada e, mekruhum kâne mektuben indallahi ya da ma'lumen indallahi. O kuracaklar tuzak Allah katında bilindiği halde, Allah tarafından bilindiği halde yine de tuzaklarını kurdular, devam ettiler. Halbuki ve in kâne mekruhum ve in değildir kâne mekruhum onların tuzaklarıyla litezule yok olup ortadan kalkacak değildir minhu bu tuzak sebebiyle el cibalü dağlar. Sanki böyle e, tuzaklar kurdular kurdular kendi içlerinde bir sürü tiyatro çevirdiler. Onunla sanki dağları yok edeceklerdi, ortadan kaldıracaktı. Yani müthiş bir şekilde dalga geçiyor Allah-u Teala burada. Müthiş bir istihza var. Etiniz ne, budunuz ne, yani cürmünüz ne, cürmünüz kadar yer yakarsınız. Bizim Türkçe'de öyle deriz ya. <laughs> Her şeyiniz ateş olsa ne yazar? Müthiş bir alay ediyor burada, aşağılıyor onları. Ee, zale, bu peygamberlere tuzak kuranlarla alakalı. Zalel hataru, zalel hataru anil marizi, an harfi ceriyle den yok olmak, den uzaklaşmak. E, hastadan tehlike uzak oldu, zail oldu, yok oldu, ortadan kalktı. Zale e, kursu şemsi anil ufuki, zale yok oldu, uzaklaştı, kayboldu. E, ney? Kursu şemsi, güneşin yuvarlaklığı, anil ufuki. Arkadaşlar bu kurs, akras kelimesi C D'ler içinde kullanılır. Aklınızda olsun. E, ufukta yok oldu, gitti. Yani güneş kendisini battı. Onu demek istiyor. Zaame, iddia etmek anlamında bir fiil olup iddia etmek. Yani emin değil ama öyle olduğunu zannediyor. Öyle olduğunu iddia ediyor. Ee, bu bir normal kullanımda karşımıza gelir. Bir de ef'ali zandan olaraktan gelir. Bak, e, fi'lun min ef'ali zanni. Ef'ali zandan olup, zan fiillerinden olup, bir ma'ne kâle keziben, yalan söylemek, ev zanne zannen fasiden ya da doğru olmayan bir tahminde bulunmak manasına gelir. Yansibu mef'uleyni, bu durumda iki tane nesneyi mansuplaştırır ve la yüşteratu en yekune asluhuma mübteda'en ve haberen. Bu iki nesnenin kendi içerisinde mübteda haber ilişkisinde bulunması da şart değildir. Örnek, zaamet iddia etti, yalanını söyledi. Amerika, Amerika, Müslimine, Müslümanların irhabiyine terörist olduğu yalanını söyledi ya da terörist olduğunu iddia etti. Böyle bir şey olmadığı halde böyle bir şey iddia etti. Yine mesela e, El-Kanabil el-Neveviyye, e, Irak'ta mesela zaamet Amerika e, vücudel <coughs> kanabilel neveviyye, <coughs> nükleer bombaların bulunduğunu Irak'ta, fil Iraki, Irak'ta bulunduğunu iddia etti derken zaame e, bunu bile isteye bu yalanı söyledi.
Bunu iddia da etti. Şimdi doğrudan desek ki kezebet Amerika, Amerika yalan söyledi. Ama onu doğrudan yalan söylemekle yapmadı. Bütün dünyaya böyle bir iddiada bulundu. O bahaneyle iki bin üçte ne yaptı? Irak'ı vurdu. üç milyon insanın ölümüne sebep oldu. Ee, işte o aşağılık tavrı ifade ederken, dile getirirken zâme'yi hani bile isteye tercih ediyoruz. Kezebe demiyoruz da zâme. Bir yalan söyleyip o yalanı bir yerde iddiayla sürdürme manası. Yani bilinçli bir tercih, tamam mı? Onu dikkate alalım. Mülahaza, not. Kesiran ma, çoğunlukla yesuddul masdarul muavvelu min en ve fi'lil muzari'il mansub. Mansup muzari fiil ile en mastar harfinden elde edilen mastar müevvel meseddel mef'uleyni, buradaki iki nesnenin yerini alır. Hani şurada iki tane nesne kullanmıştı ya. Onların yerine bazen de en artı muzari fiil gelir ve o ikisinin yerini kapar. Örnek, Bismillahirrahmanirrahim. Za'amellezine keferu elley yub'asû. Za'ame sandı, böyle bir ya da yalanını söyledi. Ellezine keferu, o kafirler, en len yub'asû, diriltilmeyeceklerini iddia ettiler. Bu yalanı söylediler derken onlar da bunun farkında, bir sürü peygamberin tebliğine ulaşmışlar, şüpheleri var ama yine de ne yapıyorlar? O yalanlarını sürdürmeye devam ediyorlar. İddialarını sürdürmeye devam ediyorlar. Yine bir diğer not, mülahaza, kesiran ma, çoğunlukla yesuddul masdarul muavvelu min enne ve ismiha ve haberiha. Enne, ennenin ismi, ennenin haberi bütününden oluşan o müevvel kısım meseddel mef'uleyni, iki mef'ulün yerini alır. Bu şekilde gelir. Bunu masdarul müevvel değil de keşke el cümlet deseydik. Tesuddu el cümletu el mukevvenetu min enne ve ismiha desek biraz daha şık olurdu. Çünkü insanlar mastar muevvel deyince kafa karışıklığı yaşayabilirler. Bunu sarartayım inşallah bir sonraki baskıda değiştirelim. Za'ame, iddia etti el kafirune, kafirler, enne ki el Kur'ane, Kur'an kelamu beşerin, bir insan sözüdür. Kafirler Kur'an'ın bir beşer sözü olduğu yalanını söyledi ya da kafirler Kur'an'ın bir beşer olduğunu iddia etti, zannetti şeklinde kullanabiliriz. Zaman kelimesi zarfu zaman olup mutasarrifun, çekimlidir. Yani cümle içerisinde zarf olarak da gelir, başka şekilde de gelir. Yekunu zarfen ve gayra zarfin, zarf olarak da başka şekilde de gelir. Mansubun bil fethati, fetha ile mansuptur. Bi mana anlamı katar. El vaktel kasir ev tavil. Mutlak anlamda zamandır. Uzun da olur, kısa da olur. E, bu manayı katar. Örnek. Ade döndü. El muhacirune, Suriyeli muhacirler. Burada sıfat vermedik, hani incitici olmasın. Aslında onlar dönüyor. Zemanel hasadi, hasat zamanlarında oraya dönüp, yani terörün bulunmadığı ya da eş, Beşar Esed'in e, askerlerinin bulunmadığı bölgelere dönüp oradaki zeytinlerini, tarlalarını falan hasat edip geri geliyorlar. E, oradaki geri dönüşü anlatırken zamane, ne zaman? Zamanel hasat, hasat zamanı geri döndüler demiş. Zemenun kelimesi zarfu zemanin, zaman zarfı olup mutasarrifun, bir önceki zamanla zemen ikisi birbirinin aynısıdır. Yekunu zarfen ve gayra zarfin, zarf olarak da cümlede başka şekilde de gelebilir. E, mansubun bir fethati, eğer zaman zarfı olarak kullanılmışsa fetha ile mansup olur. Yani nun üzerine bir fetha alır. Bima'ne el vaktel kasir evit tavil, bir önceki gibi uzun ya da kısa mutlak anlamda zamanı anlatır. Uzunluğuna, kısalığına delalet etmek istiyorsak ayrıca bir sıfat getirmek zorundayız. Örnek safertu, gittim. Ne zaman? Zemenel harbi, savaş zamanı gittim. Burada zamanda bir uzunluk kısalık söz konusu mu? Hayır, asla öyle bir şey söz konusu değil. Zühâe. Bu da bir zarfu zaman olup gayru mutasarrıf. Bu bir önceki gibi mutasarrıf değil, gayru mutasarrıf, çekimsizdir. Yani cümlede sadece la yekunu illa zarfen, ya zarf olarak gelir, ev ismen mecruren ya da harfi cere birleşmiş bir mecrur isim olarak yer alır. Eğer e, doğrudan zaman zarfı olarak kullanılmışsa, harfi cerle gelmemişse mansubun bil fethati, fetha ile mansup olur ve bir mana anlamı katar. Garib, garibun min, nokta noktaya yakın. Cümle içerisine görelim. Teahhartu, geciktim. Anil mev'idi, randevuya. Zuhae, yakın. Saateyni, iki saate yakın. Zuhae saateyni. Zuhae saateyni, iki saate yakın randevuya geciktim. Burada zuhae dikkat ederseniz ismi muzaftır ve zarfu zamandır. Saateyni onun muzafı ileyhi olduğundan ne yapmış? Onu ya ile mecrur hale dönüştürmüş. Zevvece evlendirmek, zevvece bir şeyi ikilemek, çiftlemek, çift haline getirmek. Diyelim tek bir öküzünüz vardı. İkinci bir tane daha getirdiniz. İki öküzü çiftlediniz. Güç artsın, tarla süreceksiniz. Burada zevvece bir şeyi ikilemek anlamına gelir. Ya da bir çocuğunuz vardı. Bir çocuk daha yaptınız, ikilediniz. Zevvece. Fi'lun bir fiildir. Yansibu mef'uleyni. İki tane mef'ulü mansup kılan bir fiildir. Leyse asluhuma mübtedaen ve haberen. Bunların asılları mübteda ve haber değildir. Ayetten örnek. Bismillahirrahmanirrahim. Ev yuzevvicuhum zükranen ve inase. Ya da onları erkekler ve dişiler olarak çiftler haline getirir derken bu ayette bunu da kullanırız. Evet. Bir ders daha bitti. Kusura bakmayın, ikide bir bölmek zorunda kaldım ama iradem dışında oldu. Dualarınızı bekliyoruz. Cümleten Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.